Var. Biz şimdi Allah yoluna çıktığımız zaman gideceğimiz <laughs> yolunu kaybedersek adam kendi kendine hüküm, hayırlı değilmiş ya, dönelim gidelim diyor. Allah yoluna çıktığın zaman Musa aleyhisselam gibi azim sahibi olacaksın. Aradığımı bulmadan dönmek yok diyeceksin. Yok diyeceksin. Gideceğim, aradığımı bulacağım. Beni yolumdan hiçbir şey edemez. Böyle İmam-ı Şarani Hazretleri Kuddise Sirruhul Ali, Şeyhi Seyda Aliül Havas Hazretlerine gitmeye niyetlendiği zaman bir azimet etti içinde. Dedi ki, şeyhime gideceğim, kim durdurursa durmayacağım yolumda diyor. Kim olursa olsun. Yoluma çıksın, beni durdurmaya, durmayacağım, direkt gideceğim diyor. Hiçbir engel beni şeyhime varmaktan alıkoyamaz. Ama tabii hemen imtihan geliyor. Yola çıkıyor tabii, birisi bağırıyor. Ey imam, dur bakalım. <laughs> Selamun aleyküm. Aleyküm selam diyor. Devam ediyor. Ya dur bir dakika bir konuşalım. Duramam. Duramam. En son demiş ki yolda durduran. Ya ben Hızır'ım. <laughs> Bak. Ya ben Hızır'ım, bir dur. Diyor ki mübarek. Baş tacısınız. Başımızın üzerinde yeriniz var. Ama söz verdim. Şeyhime gidene kadar sizin için bile duramam. Öyle gittiler şeyhlerine ya. Öyle gittiler. Biz daha arkadaş ayağa kalkmadan hemen vazgeçiyoruz ya. Ya <laughs> otururken niyet alıyorsun, ayağa kalkmadan vazgeçiyorsun. Böyle sakat niyet olmaz. Sağlam niyet olacak. Ya Musa aleyhisselam kaç kilometre yürüdü. Yanlış gitti, bir daha geri geldi. Yok dedi, ben okulu mutlaka bulacağım. İlim öğrenmek için gitmek gerek. Gitmek gerek, yol tepmek gerek. Senden iyi bilene hürmet etmek gerek. Yoluna düşmek gerek. Orada çektiğin sıkıntılarda yoldan dönmeyeceksin. Dönmeyeceksin. Huu. Diyor ki yahu bir balığın suya düşüp böyle bir değişik şekil yapması unutulacak bir şey değildi aslında. Yuşa aleyhisselam bunu nasıl unuttu? Nasıl unuttu? Demiş ki müfessir alimler, ya Musa aleyhisselam yanında o kadar çok şey gördü ki o çok acayip gelmedi diyor ona. <laughs> Anlatılacak kadar acayip gelmedi. Bir rivayette böyle söylenmiş. Bir rivayette olayın diyor e, cezbesinden kendinden gitti bir anda.